Çok güzel bir nakil süreci geçirdik. Canlı alıcıdan yaptık nakile. Ee, ama nakil sonrası görülebilen bu komplikasyon sürekli oluyormuş ve biz de maalesef bu durumu yaşadık. Yaklaşık bir, bir buçuk yıldır safra kanalı sorunu yaşıyoruz ve defalarca farklı hastanelere gittik fakat buna bir çözüm bulamadık. Defalarca E R C P işlemi olduk, defalarca P T K işlemi olduk ve bu bizim için zorlu bir süreçti. Babam için, bizim için yıpratan bir süreçti. Ama e, sizin hastanenizi araştırdık, tavsiye ettiler.
Hocalarım.
İsmail hocamız olmak üzere, Erkan hocam olmak üzere, sizler olmak üzere, çalışan diğer sağlıkçı arkadaşlarımız olmak üzere geldik. Çok da güzel bir süreç geçirdik ilk etapta ama başarılı olamamıştık. En son tekrardan denedik bu işlemlere. Babam direnle geziyordu. E, bu bizim için kötü bir şeydi çünkü rahat yatamıyordu. Sürekli nakilli ayrıcalıklı bir hasta olduğu için e, tedirgin oluyorduk. Tekrar ikinci bir nakil işlemi olur mu diye. Ama sağ olsun bugün yapılan işlemimizde çok güzel bir süreç geçirdik. Hepinize sonsuz teşekkür ediyoruz.
İsmail hocama, Sen hemşerime, Erkan hocama, bütün hastane personeli, emeği geçen hepsi arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Erkan hocamıza.
Allah razı olsun. Gerçekten bunu çeken arkadaşlar, bazı arkadaşlar yapamıyor ama bundan sonra önereceğimiz tek kişi saatin istek üzerine geldik. Boş gitmesin dedi ama biz boş gitmiyoruz. Sağlığımıza kavuşup gidiyoruz inşallah.
Memleketimize güle oynaya gideceğiz sayenizde.
Teşekkür ederim hocalarıma, hastane personeline. Allah bin razı olsun.
Peki bu e, işlem de eğer başarısız olsaydı size ameliyat mı önermişlerdi?
Tabii eğer e, şu anda bugün işlemimiz başarısız olsaydı tekrar cerrahi bir işlem istiyorlardı ama onun da yapılması mümkün değildi.
Cerrahi mi önermişlerdi tekrardan?
Yani ikinci nakile kadar gidebilirdi eğer bugün.
Kendi cerrahınızla konuşmuş muydunuz bu olayı?
Tabii kendi cerrahımızla da görüştük.
Ne söylemişti size?
E, cerrahi bir işlem uygulamamız gerek dediler ama bu işlem içinde çok olumlu bakmıyorum şu etapta dedi. Çünkü e, mes- yani tabii tıp terimiyle konuştu, şu an onu pek anlatamıyorum ama olmayabilir dedi cerrahi işlemde. Yani babam ömür boyu direnle gezebilirdi ya da ikinci nakil olabilirdi. Çünkü biz bu arada kadavra listesine de yazıldık. Genelde nakilden sonra canlı alıcılarda bu sorunları yaşıyormuşuz. Yani safra kanalı sorunları. Kadavra listesine yazıldık ama biliyorsunuz maalesef günümüzde organ bağışı da piyangodan bilet alır gibi ya çıkarsa. Yani beş yılda bekliyoruz, on yılda bekliyoruz. Yani dedim ya imkansızdı bizim için ve dedi çok mutluyuz. Yani gerçekten çok zorlu süreçler geçirdik. Bu nakli yaşayan arkadaşlarım bilir özellikle. Yani eve çok mutlu bir şekilde gideceğiz.
Öyle öyle. Biz de aşağıda telin e, Koledok'tan aşağı geçişini görünce bütün ekip yani İsmail Hoca da, Ercan abi de, yani herkes hakikaten, çünkü
Sevindiler. Hocam Allah bin kat razı olsun.
Biz de çok sağ olun.
Hocam her şeyden önce ameliyatta bir güler yüz var.
sizi biliyoruz. Siz bir...
Girdiğim zaman bir güler yüz var ki inanın ki yani olmasa dahi önemli değil yani. O kadar güler yüzle karşılıyorsunuz ki.
Sağ olun.
Böyle bir güler yüz yani var ya, hemşerisinden doktorun asistanına kadar hepsi yani böyle bir güler yüzlü insanlar görmedim.
Evet, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah bin kat razı olsun hepsine hocam.
Çok sağ olun. Tekrardan geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
İnşallah daha güzel günlerde
İnşallah
İnşallah hocam.
görüşürüz.
görüşelim.
İnşallah.
İnşallah.
Sadece rutin kontrollerde görüşeceğiz.
Sağ olun hocam.
<laughs> Tamam.
İnşallah. Sağ olun.
İnşallah hocam.
Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ olun hocam. Saygılar.
Sağ olun.